Hadi. Ne diyordu Ferit? Bugün burada bir kazanan olacak.
Hadi be Mehmet. Gördün işte ben daha iyi güreştim.
Oğlum beni seç oğlum. Kankayız seninle.
Akıllı ol yazıcı. Az kıyam olmadı sana hasta yatağında yatarken.
Ulan oğlum az mı dolaştık çarşıda beraber?
Hadi Mehmet. Söylesene. Söyle de önce kimi döveceğimi bileyim.
Ya aslında ben pek de iyi güreşemedim.
Ya kardeşim ben terlik istirahatliyim zaten. Güreşmem bile hataydı.
Beni kimin kazandığını öğrenmek istiyorum. Hadi konuşsanıza. Kim ne kazandı? Beni mi? Bana bakın bana. Ben insanım be. İnsanlar yarışılarak kazanılmaz. Kalple kazanılır, kalple.